Sevgili seyirciler, pandemi sürecinde koronavirüse karşı yardım kampanyası başlatan Hollanda Sivaslılar Platformu, süreçten olumsuz etkilenen ihtiyaç sahibi vatandaşların dört mahalle bakkalına olan veresiye defterlerindeki tüm borçları ödedi.
Hollanda Sivaslılar Platformu tarafından Sivas'taki ihtiyaç sahipleri unutulmadı. Koronavirüs salgını nedeniyle ihtiyaç sahiplerinin zor günler geçirdiğini ve bazı ailelerin mahalle bakkallarına olan borçlarını ödemekte zorlandıklarını haber alan platform harekete geçti.
Anda platformdaki arkadaşlarımız e, olsun her zaman e, buradaki gariban ve ihtiyaç sahibi ailelerini düşünüyorlar. Bu şekilde e, ihtiyaç sahibi ailelerine gıda paketi ve çek verdiler. Bunları da biz ihtiyaç sahibi arkadaşlara göndereceğiz. Bu yardımlarından için hepsine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Defter silme olayına bunlar da katkıda bulundu. Buradaki e, üç tane arkadaşımızın borçlarını bunları ödeme zorluğu çekiyorlar. Bunu da kapattı. Bunlardan dolayı da ayrıca kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Başlattıkları yardım kampanyasıyla Sivas'taki hemşerilerinin yüzlerini güldürdüler. Hollanda Sivaslılar Platformu tarafından görevlendirilen bir yetkili, Hollanda'daki hayırseverlerden toplanan paralarla maddi durumu yetersiz ailelerin veresiye borçlarının ödendiğini ve bunun yanı sıra yüz beş aileye koli yardımı, yüz beş aileye ise yüz elli liralık alışveriş çeki ulaştırdıklarını, ayrıca iki ailenin sağlık giderlerini karşıladıklarını, beş ailenin kira, doğalgaz borcunu, bir ailenin kömür yakacağını ve iş yerleri kapanan dokuz esnafın da borçlarını kapattıklarını belirtti.
Olarak e, dükkanımıza gelmişler ve e, ihtiyacı olanlara yardım etmek istemişlerdi abilerimiz. Sağ olsunlar, ihtiyacı olanlara yardım edip dükkandaki borçlarını kapattılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Allah bunların sayısını artırsın.
Hollanda Sivaslılar Platformu Başkanı İbrahim Çitil, hayırseverlerimizden ve emeği geçenlerden katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun dedi.